Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Vehbe Zuhayli'nin Tefsirül Veciz diye bir kitabı var. O kitabı haftanın üç günü saat yirmi bir kırk beşte, Pazartesi, Çarşamba ve Cuma günleri saat yirmi bir kırk beşte bu şekilde böyle ekranda tam bir açıyoruz. Önce bir ayet okuyoruz, sonra o ayetin burada yapılan tefsirini, sonra bir ayet, sonra öbürünün tefsirini. Her celsede bir sayfa net bitiriyoruz, bırakıyoruz. Yani ne fazla ne eksik. Tam bir sayfa okuyup bırakıyoruz. Bu şekilde inşallah kitabı bitireceğiz. Toplamda ders e, şu ana kadar e, tamamı sanırım kırk beş sayfa işledik. Onların da hepsinin kaydını aldık. Ben şimdi bu kanalın linkini aşağıda vereceğim. Bu videonun alt tarafında e, kanalın şeyini vereceğim, linkini. İsteyen bütün arkadaşlar e, ücretsiz olan, hani size tercüme tekniği kazandırır, Arapçanıza katkı sağlar, Kur'an ayetleriyle, oradaki kelimelerle, asıllarıyla, kökleriyle bir tanışma fırsatı verir. En azından meal tefsir türünden de olsa bir ciltlik bir kitap, baştan sona bir tefsir bitirmiş olursunuz. Yani burada özellikle Y D S çalışan, ilahiyat kökenli olan arkadaşlara faydası olsun düşüncesiyle yaptığımız bir çalışma. Ee, inşallah aşağıdaki linke tıklamak suretiyle sizleri de bekleriz. Buyurun katılın kanalımıza ve oradaki linki kopyalayarak bütün kendi gruplarınıza atabilirsiniz. Ee, hatta te, şeylerinizde, WhatsApp'larınızda durum yapabilirsiniz. Daha çok Müslümana ulaşsın diye. Sonuçta burada ciddi bir emek yiyoruz. Her seferinde arka planda ben şey yapıyorum. O en az bir, bir saat önden bir o sayfayı okuyorum. Kelimelerin harekelerine karar veriyorum. İçinde işte yabancı kelime varsa onların aslını, tekilini, çoğulunu çıkarıyorum falan. Derste de onları izah etmeye çalışıyorum. Hani bir emek var. Ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar güzel olur. Sizleri de bekleriz. Allah'a emanet olun. Esselamu Rahmetullahi ve Berekatuhu.